Su yalıtımı mevzuatı ile ilgili olarak e, yönetmelikler var. İşte bunlar planlı alanları imar yönetmeliği, yapı malzemeleri yönetmeliği ve binalarda su yalıtımı yönetmeliği yönetmelikleri var. Standart olarak ürün standartları var ve uygulama kural standartları var. Tarifler olarak da genel teknik şartnameler ve birim fiyat tarifleri bulunuyor. Bu Bayındırlık ve İskan Bakanlığı tarafından yayınlanan her yıl. Mevzuatlara göre yapı malzemeleri yönetmeliğinde yapılarda kalıcı olarak kullanılan tüm malzemeler için C E veya C E kapsamında değilse G işaretleri zorunlu kılınmıştır. Yani bir ürün satın aldığınız zaman üzerinde C E işareti veya e, G işareti bulunması zorunludur. Eğer bu işaretler bulunmuyorsa o ürüne birazcık kuşkuyla bakmanız gerekiyor. Ee, az önce de bahsettiğim gibi yirmi yedi on iki bin on yedi tarihinde e, su yalıtımı yönetmeliği zorunlu hale getirildi. Resmi gazetede yayınlandı ve bu da e, iki bin on sekiz tarihinde Haziran ayında artık binalarda e, uygulamasına geçildi bunun. E, şu anda da e, bu yönetmelik geçerli. Mutlaka projelerinizin ekinde binanın su yalıtımı ile ilgili bir e, şeyde bulunması gerekiyor. E, ayrıca projelerinizde mutlaka su yalıtımını göstermeniz gerekiyor. Binalarda su yalıtım yönetmeliğinin beşinci maddesinde temel döşeme perde duvarlarda yapı yüksekliği elli bir buçuk metreyi aşan kapalı kullanıma, kullanım alanı on bin metrekareden fazla olan bodrumlu binalarda her koşulda basınçlı su etkisine karşı su yalıtımı yapılması zorunlu hale getirildi. Bu da ne demek oluyor? Temel altlarında mutlaka ve mutlaka örtü şeklinde malzemeler kullanılması gerekiyor. Yani sürme esaslı ya da yapısal yalıtım kullanamazsınız temel altında basınçlı su var ise binanızın temellerinde. Yine e, mevzuata göre toprakla temas eden temel döşeme ve perde duvarlarda su yalıtımı örtü veya sürme esaslı yalıtım malzemeyle yüzeysel yalıtım sistemi oluşturacak şekilde ve veya yapısal yalıtım sağlanarak yapılabilir e, şeklinde bahsediliyor. Ama e, şunu söyleyeyim, eğer siz bir sürme esaslı bir yalıtım yapacaksanız aslında yerinde bir e, örtü imal ediyorsunuz e, demek oluyor bu. E, ama e, bunu piyasada çok tercih ediliyor bu tip şeyler bazı uygulamalarda. E, tamamen e, usulüne uygun yapılmayan uygulamalar söz konusu olduğu zaman e, işin maliyeti biraz daha ucuzlatıldığı için böyle bir yola e, gidiliyor. Ancak e, eğer siz e, sürme esaslı su yalıtımı usulüne uygun yapacağım derseniz aslında bir membranı yerinde imal ediyorsunuz ve e, bu normal bir membran ya da bir örtü uygulamasından çok daha pahalı olacağını bilmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi maalesef piyasada usulüne uygun yapılan e, e, sürme esaslı malzeme yalıtımları son derece az. İlla da ben sürme esaslı yapacağım diyorsanız da e, firmaların, yani üretici firmaların tavsiyelerine uygun bir şekilde uygulama yaptırmanız gerekiyor. Yani e, müteahhitleri genellikle işte piyasada ne olacak efendim? Veririz e, amelenin eline kovayı, karıştırır malzemeyi sürer şeklinde kesinlikle değil. E, biraz sonra zaten detaylı olarak bahsedeceğim sizlere. Onun için bu konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Su yalıtımında e, tabii drenaj son derece önemli. Yani binaya gelen suları mutlaka binadan uzaklaştırmanız gerekiyor. Yapısal ve yüzeysel e, malzemelerden bahsettik. Sürme malzemelerden bahsettik. E, örtü tipi malzemelerden bahsettik. E, ve e, bir de yapısal tip malzemelerden bahsettik. Şimdi yüzeysel su yalıtımında basınçlı su etkisine maruz kalan yapılarda yatay düzlemde gerçekleştirilecek su yalıtımlarında örtü türü ürünlerin kullanılması gerekliyken perde duvarlarda örtü türü veya sürme esası su yalıtım malzemeleri kullanılabilmektedir. Bu tamamen yine işi ucuzlatmak niyeti amacıyla yapılan bir uygulama şeklidir. Ama e, bana sorarsanız yalıtım neyle başlarsa, hangi malzemeyle başlarsa yalıtıma o malzemeyle bitirmek her zaman daha doğrudur. Ancak dediğim gibi e, işin maliyetini düşürmek için e, özellikle betonarme perdelerde sürme esaslı malzemelere şu anda e, gidiliyor. Piyasada çoklukla buna rastlayacaksınız. Yalıtımlar kullanım alanı, kullanım alanlarına göre yüzeysel su yalıtım malzemeleri, polimer bitümlü örtüler, plastik kauçuk esaslı örtüler, bitüm esaslı sürme su yalıtım malzemeleri ve reçine esaslı sürme e, su yalıtım malzemeleri olarak dört ana grupta toplayabiliyoruz. Bunlar da basınçlı ve basınçsız su etkisine bağlı olarak e, nerelerde uygulanabileceklerini bu tabloda görüyorsunuz. Mesela diyelim ki perde duvarlarda aslında bütün bu malzemelerin hepsini kullanabiliyorsunuz. Yatay düzlemde sürme esaslı malzeme kullanamıyorsunuz. Basınçlı su söz konusu olduğu zaman. Ama basınçsız su söz konusu ise yatayda da kullanılabilir deniyor. Ama e, biz buna çok fazla rağbet etmiyoruz. İşin doğrusu. Yani biz de e, sürme esaslı malzeme satan bir firma olarak e, genellikle temel altında mutlaka ve mutlaka örtü tipi malzemeleri tercih ediyoruz. Malzeme seçimi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bir defa standartlarımız var. E, temeller için T S E N on üç bin dokuz yüz altmış dokuz standardı var. E, çatılar için e, T S E N on üç bin yedi yüz yedi standardı var. Yine malzemelerin tipine göre polimer bitümlü, ört-, polimer bitümlü örtüler T S on üç bin dokuz yüz altmış dokuz temellerde. E, uygulama standardımız var T S on bir bin yedi yüz elli sekize iki. Plastik ve kauçuk esaslı malzemeler için yine on üç bin dokuz yüz altmış yedi ve on üç bin altı yüz elli sekiz standartları var. E, bitüm esaslı sürme su yalıtım malzemeleri için T S E N on beş bin sekiz yüz on dört ve T S on üç bin altı yüz yetmiş bir e, standartları var. Uygulama standardı. Reçine esaslı malzemeler için de malzeme için T S N on beş bin beş yüz dörde iki, e, uygulama kuralları için de T S on üç bin yedi yüz altmış altı standartları bulunuyor. Temellerde kullanılan su yalıtım malzemeleri genellikle polimer bitümlü, plastik kauçuk esaslı su yalıtım örtüleri ve e, sürme esaslı yalıtım malzemeleri e, standartlara uygun olarak üretilmiş olması gerekiyor bunların.
Bunlarla ilgili yine e, İZODER'in e, katkısıyla hazırlanan binalarda su yalıtımı yönetmeliği uygulama kılavuzları var. E, bu adreslerden, yani internetten de rahatlıkla bunlara ulaşıp e, bunları inceleyebilirsiniz. Yani uygulamanın nasıl yapılması gerektiği konusunda çok detaylı bilgiler içeren e, kılavuzlardır bunlar ve e, kolaylıkla internetten ulaşılabiliyor. Herhangi bir sıkıntınız olursa İZODER'e başvurarak yine bunlara ulaşma şansınız var. Bizler de sizlere bunları rahatlıkla yollayabiliriz. Ama dediğim gibi internetten çok kolaylıkla bu standartlara ulaşabiliyorsunuz.